Selam dostlar. Bugünkü videomuzda hacker dersleriyle devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere Tor Browser'dan bahsedeceğim. Tor Browser Deep Web'e erişimi sağlıyor arkadaşlar. Deep Web nedir? Sizlere kısacası anlatayım. Deep Web arkadaşlar Google aramalarında indekslenemeyen arkadaşlar arka planda misal bir şey yazalım. Misal bak ilk çıkan şeye tıkladım. Fenerbahçe çıktı. Misal Google aramalarında arkadaşlar şöyle futbolla ilgili şeyler çıkıyor. Burada aslında biz sadece bunun güzel yanını, kolay yanını görüyoruz. Deep Web arkadaşlar bir okyanus ise bu normal indekslenen 150, bakın arkadaşlar şurada 153 milyon sonuç bulundu diyor yaklaşık. Fenerbahçe araması yapıldığında 153 milyon sonuç çıkıyor. Deep Web'de emin olun arkadaşlar burası 10 milyar tane vardır arkadaşlar. Deep Web bir nevi bunun arka plandaki, misal şöyle F12 tuşuna basayım. Deep Web arkadaşlar bunun kodlamasıdır. Yani bu indeksin kodlanmış halidir ve arka planda bu bitcoinler, ondan sonra sanal paralar falan hepsi bu Deep Web sayesinde arkadaşlar çıkmıştır. Arka planda arkadaşlar birçok şeyler oluyor. Yasa dışı işler oluyor. Bunların asıl sebebi Deep Web'tir. İnternetten Deep Web nedir aramasını yaparsanız zaten sizlere birçok videolar falan çıkacaktır. Onun haricinde şöyle vandio.com falan var arkadaşlar. Şöyle Deep Web Wikipedia varsa Wikipedia hemen girip sizlere buradan göstereyim. Ha, derin ağ arkadaşlar. Sizlere 1-2 dakika sadece bundan bahsedeceğim. Sonra Tor Browser'ın kurulumuna geçeceğim. Derin ağ, derin internet ya da derin web, İnternetin çıktığı ilk tarihlerden itibaren arama motorlarının indeksleyemediği verilerin bulunduğu bilgileri içeren binlerce linkten oluşan bir sistemdir arkadaşlar. Dediğim gibi arka planında dönen şeylerdir. Şimdi biz Tor Browser'ı kurduktan sonra Deep Web'e giriş yapabileceğiz arkadaşlar. Bu arka planda dönen şeylere giriş yapacağız ve bu hacker'ın ilk adımı arkadaşlar. Hacker nasıl olunur? Hemen Tor Browser yazıyorum. Tor Browser nedir? Tor Browser arkadaşlar şöyle hemen onu da Tor Browser nedir yazdım. Tor Browser açıkçası ilk çıktığında arkadaşlar amacı bir Amerikan askeri bilgilerine falan toplanması için bir tarayıcıymış arkadaşlar. Bu gizlilik açısından çok önemli bir tarayıcıdır. Şu anda zaten indiremiyoruz. Türkiye'de yasaklı arkadaşlar. Bir VPN sayesinde indirebilirsiniz. Veya farklı bir siteden indirip kurabilirsiniz. O size kalmış arkadaşlar. Tor Browser'ın kendi sitesinden kuracaksanız bir VPN kurmanız lazım. Onu da birazdan anlatacağım. Programı yükledikten sonra IP adresinden gizlendiğine ve çoğu gazetecinin bu programı kullandığına dair iddiaları var arkadaşlar bu programın. Dediği gibi gizliyor arkadaşlar bu. Kanalımda zaten bunun kurulumunu da anlattım. Sizlere şimdi bir daha üstünden geçeceğim ve derin olarak anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Tor browser'ı buradan ister indirebilirsiniz dedim. Nasıl indireceksiniz? Uzantıları yönet dedik. Buradan Chrome Web, şuradan arkadaşlar hemen neredesin? Şöyle uzantılara gelelim. Chrome Web mağazasına geldik. Buradan herhangi bir VPN arkadaşlar indireceğiz. Şöyle bir Touch VPN vardı ya sanırsam. Onu bir indirelim. Bu size kalmış. Buradan indiriyorsunuz. Chrome ekle diyorsunuz. Amerika'yı seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu sitesine girip indiriyorsunuz. Herhangi bir tane kuruyorsunuz eklentiler bölümünden. Amerika'yı seçip buradan giriş yapıyorsunuz. Size tavsiyem bir sonraki aşama arkadaşlar. Buradan gezginleri seçip gezginler üzerinden indirmeniz. 64 bit bir bilgisayarınız varsa 64 bit, 32 bit ise buradan indiriyorsunuz. 64 bit bizimki arkadaşlar, şu anda indiriliyor. Evet, şu an kendisi bir siteye aktardı bizi. 5 saniye bekliyoruz burada arkadaşlar. Otomatikman büyük ihtimal indirme başlayacaktır. Şu anda dosyamızı buluyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar indirme işlemi başarılı olmadı. VPN kurulu değil. Opera tarayıcı üzerinde zaten kendi VPN olduğu için kolaylıkla kurabilirsiniz Opera tarayıcısı falan kullanıyorsanız. Hemen ben bir VPN ekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hola VPN'i kurdum. Ve buradan arkadaşlar site engeli kaldırma seçeneği var arkadaşlar. Burada yapıştır deyip ileriye basıyoruz. Gördüğünüz üzere otomatik bizi siteye yönlendirdi. Tor Browser'ın kendi sitesine. Buradan Windows imzası için indire basabiliriz. Linux var, macOS var ve Android için seçenekleri var. Buradan arkadaşlar Windows'u seçiyoruz. Gördüğünüz üzere bekleniyor yazısı çıktı. Ve Tor Browser'ı buldu. Şimdi indirmeyi başlata basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada zaten NAS yazıyor. United States, Amerika Birleşik Devletleri'nin uzantısı arkadaşlar. VPN sayesinde arkadaşlar giriş yapabildiğim için IDM programı indirmeyi sağlamadı. Ben de IDM'yi devre dışı bıraktım. Eğer ki sizde de varsa devre dışı bırakın arkadaşlar. Çünkü VPN üzerinden zaten zar zor girebildiğimiz için Ve indirmesi de yasak normalde Türkiye'de. O yüzden arkadaşlar şu anda zar zor indirdim. Gittim, IDM'yi kapattım. İndirme başladı. Google Chrome üzerinden indiriyor şu anda. Olmadı arkadaşlar, yapamayan arkadaşlar için ben bu programı giderim. Bir siteye katarım arkadaşlar. Öyle oradan indirirsiniz. Şimdi ben şu IDM'yi tekrardan aktifleştireyim. Şurada kapatayım arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere iniyor. Çok kısa süre içerisinde zaten inecektir. Bu arada halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videoların devamı için videoyu da değerlendirin lütfen. Videoyu beğenip beğenmediğinizi anlamam adına arkadaşlar like ve dislike butonlarını lütfen kullanın. Beğenmediyseniz dislike'a, beğendiyseniz like butonuna basın arkadaşlar. Şimdi indikten sonra tekrardan geri karşınıza geleyim. İşlemimiz bitti. Şimdi exe programımızı çalıştırıyoruz. Çalıştır dedik. Gördüğünüz üzere dil seçeneği çıktı. Türkçeyi seçiyoruz. OK diyoruz. Kuracağımız yeri seçiyoruz arkadaşlar. Kur diyoruz. Çok kısa sürede zaten kurulumunu yapacaktır. Şimdi buradan çıkış yapabiliriz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Hola VPN'de Amerika Birleşik Devletleri logosu çıktı. Hola VPN'e bu yüzden tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sitenin linkini kopyala yapıştırla çok kısa sürede yapabiliyorsunuz işlemlerinizi. Gördüğünüz üzere bir klasör geldi arkadaşlar şu anda. Tor browser'ı çalıştır seçeneği aktif iken bitir dedim. Şimdi programımız açılacaktır. Açılsın arkadaşlar. Configure ve Connect seçenekleri var. İlk baş Configure'e geliyoruz. Buradan sanırsam arkadaşlar şu muydu ya? Şunu kullansak. Connect diyelim arkadaşlar. Remove dedik. Bütün hepsi silinsin. Türkçeyi seçmiştik aslında. Neden İngilizce oldu anlamadım. Evet. Büyük ihtimal kurulum bitti arkadaşlar. Evet. Açıldı. Şu anda Tor Browser. Gördüğünüz üzere DuckDuckGo arama motoru. Hemen bir şey arayalım. Şöyle Google yazdım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar arama çıktı. Web Şu anda Tor Browser'dan biraz bahsedeyim. Tor Browser biraz yavaş çalışabilir. Çünkü arkadaşlar bu sizlere köprü bağlantısı kullanıyor arkadaşlar, sizin gizliliğinizi sağlamak için. Her kapatıp açtığınızda bütün verileriniz siliniyor. Sıfırdan bir oturulmuş gibi arkadaşlar farz ediyor. Buradan şu anda ben dilimizi arıyorum açıkçası. Şöyle şuradan ekli yok mu? Heh, şurada sanırsam arkadaşlar. Turkish neredesin? Buradasın. At dedim. Evet arkadaşlar. Okey diyelim. Uygula ve yeniden başlat dedim. Dilimiz Türkçe olacaktır şimdi. Dilimizi Türkçe yaptık arkadaşlar. Belirli eğer ki sorunlar yaşarsanız Tor ağına bağlanmada şöyle göstereyim sizlere. Ayarlara gelin. Şöyle neredeydi? İnanın ne zamanlar kullanmıyorum. Seçeneklerdeydi büyük ihtimal. Zaten bu akıcı kaydırmayı kullan falan. Köprüler. Bir köprü kullansına gelip OBFS 4'ü seçerseniz arkadaşlar internete gireceksinizdir. Buradan internet sorunu yaşayanlar için arkadaşlar bunu diyorum. Bende şu anda bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. youtube.com'a bir gireyim. Hemen anlaşılır zaten. Mesela gizliliğinizi arttırabilir diyor. Hayır diyelim. Şu anda Türkçe gayet iyi. Evet. Şu anda hızımız gayet iyi. Kullanabiliyoruz arkadaşlar. Normalden biraz daha iyiyiz. Evet. Tor browser'ımız da kuruldu. Gördünüz arkadaşlar. Artık Deep Web'e de giriş yapabiliriz. Deep Web aramayı yapalım misal. Gördüğünüz üzere arkadaşlar normalde Google'da filtrelenmeyen şeyler burada filtreleniyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bunlar normalde Google'da yok. Sizlere tek tavsiyem bu arkadaşlar. Bundan fazla zaten bir şey olmaz. Bunlara girseniz bir şey olmaz. Kurcalamadıkça bir sıkıntı da olmaz zaten. Sizlere tek tavsiyem bunu sadece normal tarayıcıymış gibi kullanın. Gizliliğiniz falan hiç ortaya çıkmaz. Güzel bir tarayıcı olur. Hem de güvenlik açısından gayet iyi bir tarayıcı zaten. Güvenlik açısından en iyi tarayıcıdır diyebilirim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.